O kurumu nasıl etkiliyor? Oranın iç kültürü nasıl değişiyor? Ee, çalışanların bağlılığında bir değişiklik oluyor mu? Çalışanlarda bir değişiklik oluyor mu?
Evet. Ya şey, bu üç tane faktörden bahsettim ama yani illa sadece biri olmak zorunda değil. Aynı anda üçü de olabilir. Bir ya da ikisi birden olabilir veya tek gerçekten sadece yatırım amaçlı veya sadece tutumsal olarak da yapılıyor olabilir. Ama soruna cevap vermek gerekirse evet, çok etkiliyor. Bunun dünyada çok güzel örnekleri var. Türkiye'de de çok güzel örnekleri var. İşte dünyadaki güzel örneği dünyanın en büyük kurumsal koleksiyonudur mesela. Deutsche Bank koleksiyonu üzerinden konuşabiliriz.
Hı hı.
Ee, yaklaşık altmış bin tane eser var şu anda Deutsche Bank koleksiyonunda ve Deutsche Bank hem genel merkezlerinde hem işte dünyadaki şubelerinde sürekli bu eserleri değiştiriyor. Yani şimdi ne yapıyor böylece bunları değiştirerek? Zaten Deutsche Bank sanata destek verir, o prestij ve şeyini oluşturmuş oluyor. O, o e, seviyesini oluşturmuş oluyor.
Hı hı.
E, oraya gelen müşterilerine veya içerideki çalışanlarına çalışanlarını sanata maruz bırakıyor. Bir kültürel katkı sağlıyor. Bir, bir iç diyalog veya dış diyalog oluşturuyor. Buradan sanat yoluyla bu kültürel çeşitliliği ve diyaloğu desteklemiş oluyor. E, bir taraftan da e, Deutsche Bank'ın koleksiyonun çıkışı kağıt eserler üzerinedir. Sadece kağıt eserler toplar. Kağıt eserleri daha çok genç sanatçılar başlarlar. Çünkü tuvalete, tuvale geçmek maliyetlidir ya da heykel yapmak çok maliyetlidir. Genç sanatçılar kağıt üzerine çalışırlar. Onları yaparak ne yapıyor? Genç sanatçıları destekleyen programlar oluyor. Yani sen küçük bir koleksiyon bile başlatsan aslında uzun vadede bunun toplumsal katkısı çok büyük oluyor.
Hı.